Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Toybox'tayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yine bir videodayız arkadaşlar. Şöyle motorlar var dolu burada arkadaşlar. Onlar bilsin. Başlayalım. Arkadaşlar, bugün size kodları vereceğim. Öteki videoda kod vereceğim demiştim ama like gelmesini söyledim. Like gelmedi. Gelmedi zaten. Yine de ben vereceğim. İlk olarak size her zamanki gibi şuradan hemen yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi göstereyim kodları. Dur şöyle hemen arkadaşlar. Toybox'umuza girelim. Şuradan nereye? Arkadaşlar, yıldırım 1. Ne demek? Kendimize yıldırım. Baktığın yere TNT arkadaşlar. Bu oluyor da bir dakika arkadaşlar, geliyor. Donmaya başlanıyor biraz. İşte arkadaşlar, baktığın yere TNT burada. Niye gelmedi ya? Neyse, geliyor arkadaşlar. Bunların komutunu vereceğim. Arkadaşlar, can yenileme de var. Ama bazen çalışmıyor işte. Hızlı kazma yani buna bastığınızda arkadaşlar şöyle yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hayatta kalmaya geçelim. Görmüş olduğunuz gibi böyle kazıyor. Komutlara geçelim. Komutları uçurmayı göster. Arkadaşlar, böyle kendinizi uçuruyorsunuz 5-6 saniyeliğine. Pek de bir işinize yarayacağını düşünmüyorum. Neyse arkadaşlar, şuradan bu yıldırım kodu, yıldırım 2 yani baktığınız yer içine Summon Bolt yıldırım 2 el hareketi bu arkadaşlar. Biraz sonra uçurma bu arkadaşlar. Hızlı kazma bu arkadaşlar. Baktığın yere TNT bu arkadaşlar. Neyse. Bu kadar komutlarımız var arkadaşlar. Bir sürü var ama bazılarını yazmam arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay arkadaşlar. Bu videoya 5 like gelirse bir daha abone gelsin, çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bay bay.